Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox videosu çekeceğim yine. Şimdi bugün bu zıplamalı oyunu oynayacağız. Ben bunun adını unuttum. Siz yorumlara yazmayı unutmayın bunun adını. Harbi ya, bunun adı neydi? <laughs> Neyse. Aa, bir dakika dur, dur, ben bir şey unuttum. Sence ben bu dünyayı kaç dakikada bitiririm? Hemen yorumlara yazın videoyu durdurup. Şu anda 27 saniye olmuş. Hemen yazın, hemen yazın. Tamam, o zaman devam. Bu arada arkadaşlar, önceki videoma baktım. Çok şey falan gelmemiş. Ses falan gelmemiş. O yüzden burada bağırarak video çekeceğim. Yani sesim bu gelirse tabii. O, tamam, güzel güzel güzel. %14'te öldüm ya. Tamam, ilk ölüşüm %14'te. Bu arada arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben bir tane yarış yapıyordum. Onu da size söylemiştim önceki videolarımda. Bilmeyenler videolarıma bakabilir. Gerçi ben burada söyleyeyim de. <laughs> Neyse, şu anda yarışta yani gerçekten çok gerideyiz. Ve bizim öne geçmemiz lazım yani. Daha 28 abonede sondan ikinci sıradayız yani. Zaten 5 tane falan kanal vardı da yani. Yani bayağı gerideyiz aslında. Öne geçmemiz gerekiyor. O yüzden bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Abone kazanalım. Oy, tamam dur. Okay, let's go. O değil arkadaşlar, bir şey fark ettiniz mi? Fark etmediyseniz kameraya bakın. Tamam. Kamerayı değiştirdim birazcık. Kamera videoda küçüktü. Sonra ben bunu biraz daha büyüttüm. Kamerayı. Bu arada arkadaşlar bir şey daha var. Ben YouTube'un taktiğini çözdüm. YouTube'da yani nasıl hızlı hızlı abone kazanacağımızın taktiğini çözdüm. Ve bunu size başka bir videoda anlatacağım. Şu anda bu videoyu çekeceğim. Tamam, güzel güzel güzel. Aa, düşme. Tamam, size sadece bir tane örnek vereyim. Videolarınızı kısa tutun. Çünkü yani insanlar artık böyle uzun videolar izlemeye yani üşeniyorlar yani. O yüzden yani videolarınız kısa olsun. Sadece şu anda bu taktiği verdim size. Diğer taktikleri de diğer videolarımda vereceğim. Yani diğer videomda vereceğim. Unutmazsam eğer. <laughs> Aa, düşme, ne oluyor? Oyun bug'a girdi. Tamam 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 tamam. Ah be. O şeyin üstüne basamadım. O bloğun üstüne basamadım. Tabii tabii. Bekleyin bir dakika dur. İnşallah sesim videoda gelir de. <laughs> Biz bir dakika, öldüğümüzde bizden şey mi çıktı? Tüy mü çıktı? Kuş tüyü, beyaz tüy çıktı benden. Yoksa ben bir kuş muydum? Ah.
Bir dakika pardon, o kuş değil ki, tavuk o. Tavuk suyu çıktı ya öldüğümde. <laughs> Tavuklar eşeklere karşı. Benim araba kanalımın adı neden Uyuyan Eşek? Evet, bunu size söyleyeceğim bir ara. Bunu da söyleyeceğim. <clears throat> O. Siz ara ara böyle short videolarıma falan bakın. Orada ben şeyimi söyleyeceğim. Kanalın adının neden Uyuyan Eşek olduğunu. Çok gizli bir sır çünkü bu. <laughs> Aslında yani biraz değişik bir sır. Aslında sır söylenmez. Ben neden size söylüyorum? Neyse tamam, bu sır değil, daha değişik bir şey yani. Bu arada da %65'i bitti. Ben konuşurken parkuru yapıyordum ya. Bir dakika. Hadi. Hadi. Okey. %66. Her obiyi bitirdiğimizde %1 şey geliyorsa o zaman burada 100 tane obi var. Evet. Tam bayrağın yanına geldim. Sonra lazere çarptım. <sighs> Hayat çok zor. <laughs> Tamam, güzel. Hoppa hoppa. Şu anda düşünüyorum da acaba size söylemeyi unuttuğum bir şey var mı? Çünkü bunu size daha geç söyleyemem yani. Her şeyi bu videoda söylemem gerek. O. Ne oluyor? Galiba yok, tamam. Söyleyeceğim bir şey yok size, bu kadardı. İçimde bir his var sanki, şey diyor bana. <clears throat> Bir şey söylemeyi unuttum da onun için öyle düşündüm. Aa, düştüm. Ha tamam, dur hatırladım ya. Gerçekten benim söylemem gereken bir şey vardı. Tamam. Siz hangi sporu daha çok seviyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Benim en çok sevdiğim spor satranç yani. O da bir zeka sporu yani. Spor ama zeka sporu yani. Zeka sporları da olur. Oy, bir dakika dur. Ben demin orada ne yaptım? Aa, şarjım ondan almış. Dur bekle. Bu videoyu hızlı bitirmem gerek. Bu arada şu anda 5 dakika oldu galiba. Bir dakika dur, ben bir bakayım ne kadar olmuş. Evet, 5 dakika 51 saniye. Hop hop hop. Oh yeah. Oh, bir dakika dur. Oyunu bug'a mı soktum? Ben demin boşluğun üstüne bastım çünkü. Evet. Boşluğun üstüne basan oyuncu Roblox'tan banlandı. Ben ters yönden mi gidiyorum? Yok, düz yönden gidiyorum. Tamam. Zaten öyle bir şey olmadı da.
Oh my god. Oh, oh, oh. Bir dakika dur. <sighs> Okay, let's go. Zor olacak. Bu arada arkadaşlar benim bir tane travmam var ya. O travma çok kötü bir travma ona göre bak. Şimdi mesela 100 kişi bir tane oyuna giriyorsunuz, tamam mı? Oyunun başında her şey normal, böyle bir sürü kişi oyuna katıldınız. Oyunun sonunda sadece bir 3-2 kişi falan kalıyor ya. O beni çok korkutuyor yani. Ne bileyim, herkes yani başta oyunda kaybediyor. Sonra çok az kişi kalıyor ya. Aynı Squid Game gibi işte. Başta 456 kişi var. Sonra bir kişi kalıyor. Herkes böyle şey azalıyor. Aa, bu arada da bir dakika, ben dünyayı bitirmişim. Evet, dünyayı 7 dakikada bitirdim. Önceki videomda ben 10 dakikada bitirmiştim. Ne kadar hızlıyım ben. Oh yeah, artık çok hızlıyım ha. Bu arada sonraki dünyaya ışınlanmayacağım. Çünkü videonun kısa olmasını istiyorum. Zaten dediğim gibi insanlar uzun videoları artık yani izlemeye üşeniyor. 15 dakika olsa bile yani. Hatta 10 dakikayı bile izlemeye üşeniyorlar bazıları. Yani o yüzden videoları kısa tutun. Evet, size bu bilgiyi verdiğime göre videom bu kadardı. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın.